Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet, Galatasaray Young Boys mücadelesi dönüşü Adana Demirspor deplasmanından farklı bir galibiyetle ayrıldı. Moral oldu Galatasaray için bu farklı galibiyet. Elbette maça dair, hem transfer dönemine dair, hem Galatasaray'a dair konuşacak çok fazla konu var. Mustafa Sapmaz, dün bakıyorum Metehan Baltacı, Abdülkerim tandemiyle çıktı Galatasaray. Ki özellikle Hermoso transferiyle ilgili son anda işte Roma'ya gitmesi Hermoso'nun Galatasaray'ın oradaki planını değiştirdi ve şimdi belki de alternatif isimlere yönelecek Galatasaray. Düne dair senin dikkatini çeken unsurlar nelerdir?
Yani aslında basın toplantısında Okan Hoca'nın söylediği sözle başlayalım. Biz ihtiyacımız olan bir galibiyetti. Yani söylediğin Young Boys yenilgisi, Şampiyonlar Ligi'nden Avrupa Ligi'ne düşüş, istenen seviyede oyunun olmaması, transferlerin belki taraftarın görüşüne göre gecikmiş gözükmesi, bu maçta alınabilecek bir beraberlik, mağlubiyette çok daha tartışmalı, çok daha kaotik bir ortamı getirecekti. O yüzden bir kere skor olarak her şeyi üstünü örten bir skor almış olması Galatasaray için en önemli durum gibi gözüküyor. Sonuçta 4 haftanın içerisinde bir ertelenmiş maçıyla oynadığı 3 maçı 9 puanla kapatmış olması, Okan Buruk'un maç sonunda 102 puanı hatırlatan aslında işler yolunda gidiyor, kazanmaya devam ediyoruz vurgusu. Milli maç arası öncesi de o duyguyu yükseltmesi açısından değerliydi. Ama oyun olarak değerlendirirsek yani Adana Demirspor'un cesur oyunu, pozitif oyunu, hocasının söyledikleri bence değerli. Yani buraya taraftarı çekmek için biz pozitif oyun oynayacağız durumu önemli. Ama Galatasaray'ın oyununun gücünü ölçmek için çok test maçlarından birisi değil. O yüzden bunun için belki o Eylül ayının içerisindeki son bölümdeki maçlar daha ölçü maçları olacak gibi gözüküyor. Günü tamamlamak için iyi bir galibiyet ve iyi bir skor.
Evet, Galatasaray özellikle Erdal abi baktığımız zaman şu anda takım mühendisliği konusunda bir geçiş döneminde. Ve Young Boys maçlarında aslında biraz arızalar, ya biraz değil fazlasıyla su yüzüne çıktı. Belki de Okan Hoca'nın, Mustafa Sapmaz'ın da belirttiği şu süreçte alınmış bir galibiyet olarak milli maç arası öncesi bu deplasmandan böyle bir skorla ayrılması Galatasaray'a biraz nefes aldırdı diyebiliriz. Çünkü şimdi transfer dönemine ve o arada sakatların iyileşmesine biraz odaklanacak Galatasaray.
%100 öyle ama bu gelenek, önce şu geleneğimizi bir eleştirerek başlayalım. Her şeyi transferle çözmeye çalışan bir geleneğimiz oluştu. Yani sürekli her şeyi, burada bir problem var, transfer. Burada bir problem var, transfer. Üstelik öyle bir transfer ki yabancı almak zorundasınız. Çünkü yerli öyle bir oyuncular yok. Dolayısıyla da elden birini göndermeniz lazım. Üstelik biz o elden gönderilme maliyetinde, yani sadece alım maliyeti değil, bir de gönderilme maliyeti de ilave ediyoruz. Bu dört büyük takım için geçerli.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da rota Cherki.
Galatasaray'da transfer döneminin bitmesine kısa bir süre kala çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Sarı Kırmızılılarda kanat transferi için de görüşmelerini sürdüren yönetim son olarak Lyon'dan Rayan Cherki'ye döndü. Şampiyonlar Ligi avantajı gidince bu transfer zora düştü ama Lyon oyuncu satmak zorunda olduğundan Galatasaray bu durumu lehine kullanmaya çalışıyor. Görüşmelerin kısa süre içerisinde netlik kazanması bekleniyor. 21 yaşındaki Cherki, orijinal mevkisi 10 numara olmasına rağmen her iki kanatta da forma giyebiliyor. Lyon ile sözleşmesi 2025 yılına kadar devam eden genç futbolcunun güncel piyasa değeri 25 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'a imza için İstanbul'a geldiler. Galatasaray, Derrick Köhn'ün takımdan ayrılmasının ardından sol beke İsmail Jakobs takviyesi yapmaya hazırlanıyor. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Galatasaray, Monaco'da forma giyen İsmail Jakobs ile anlaşma sağladı. Jakobs'un avukatı ve menajeri bugün Galatasaray ile sözleşme imzalamak için İstanbul'a geldi. 25 yaşındaki futbolcu ise daha geç İstanbul'a gelecek. Galatasaray'ın İsmail Jakobs'u Monaco'dan satın alma opsiyonuyla birlikte kiralık olarak kadrosuna katması bekleniyor. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösterilen Jakobs'un Monaco ile mevcut sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. 2021 yılından bu yana Monaco'da forma giyen Jakobs, Fransız ekibinde çıktığı 105 maçta bir gol attı ve 8 asist yaptı. Galatasaray için Hermoso gerçeği. Young Boys'a elenmenin şoku yaşayan Galatasaray, Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Avrupa'da ve Süper Lig'de Sarı Kırmızılılar transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı Kırmızılılar bir süredir görüşme halinde olduğu İspanyol stoper Mario Hermoso ile imza aşamasına gelmişti. Cumartesi akşam saatlerinde beklenmedik bir gelişme yaşandı. Transfer görüşmeleri Galatasaray'ın lehine olumlu bir yönde ilerlerken sürpriz bir olay yaşandı. Adana Demirspor, Galatasaray mücadelesi oynandığı saatlerde Roma yöneticileri ve İtalyan ekibinin teknik direktörü Daniele De Rossi, oyuncu ve menajeriyle görüşmeleri sıklaştırdı. Bu anlarda İtalyan teknik adam devreye girdi. Hermoso ile bizzat görüşen De Rossi, yıldız oyuncuyu Galatasaray yerine Roma'ya transfer olmaya ikna etti. İtalyan basınına göre genç teknik adamdan gelen bu telefon Hermoso'yu çok etkiledi ve transfere ikna etti. Galatasaray, Hermoso'ya yıllık 4 milyon euro teklif etmiş ve oyuncunun İstanbul'a uçuş planlamasını yapmaya başlamıştı. Roma ise yıllık 3 milyon euroya başarılı oyuncuyu transfere ikna etti. Roma'nın Hermoso transferini kısa süre içerisinde resmiyete dökmesi bekleniyor.
Galatasaray'da ayrılık sırası Oliveira'da. Kadroda düşünülmeyen isimlerle yolları ayıran Galatasaray'da gözler şimdi de Sergio Oliveira'ya çevrildi. 2 yıl daha sözleşmesi bulunan ve 2,5 milyon euro kazanan Portekizli oyuncu gelen teklifleri geri çevirdi. Sarı Kırmızılılar, Okan Buruk'un planları arasında yer almayan 32 yaşındaki orta sahanın sözleşmesini karşılıklı olarak feshetmenin yollarını arıyor. Galatasaray forması altında 58 maça çıkan 32 yaşındaki Portekizli orta saha oyuncusu 6 gol attı ve 7 asist yaptı. Dostlar, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Napoli'de Victor Osimhen krizi, kulübe kızdı, kadro dışı kaldı. Victor Osimhen'in Al Ahly hayali transferin son gününde gerçekleşmedi. Sky Sports'un haberine göre Napoli, Al Ahly'nin teklif ettiği 80 milyon euroya ek olarak 5 milyon euro daha talep etti ve transfer bu nedenle gerçekleşmedi. Al Ahly'ye transferi gerçekleşseydi 4 sezon boyunca yıllık 40 milyon euro kazanacak olan Osimhen ise Napoli'ye kızgın. Transferin başarısız olmasının ardından Victor Osimhen ve menajeri, Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis ve sportif direktör Giovanni Manna ile telefonda öfkeli bir görüşme gerçekleştirdi. Bunun ardından kulüple arası açılan Osimhen'e Napoli bazı yaptırımlarda bulundu. Yaşanan olayların ardından Victor Osimhen, Antonio Conte'nin takımında kadro dışı kaldı. Ayrıca Victor Osimhen'in giydiği 9 numaralı forma Romelu Lukaku'ya verildi. Napoli bir sonraki maçını 31 Ağustos'ta Parma'ya karşı oynayacak. Anlaşılan Conte, Osimhen'i bir süre kadrodan uzak tutacak. Arda Turan Premier Lig'in ünlü sağ bekini aldı. Sports Digital'in haberine göre Newcastle United'ın sağ beki Kieran Trippier Süper Lig'e transfer olmak üzere. Kieran Trippier, Eyüpspor ile anlaştı. Futbolcu Newcastle'dan yıllık kazancını almaya çalışıyor. Eyüpspor bu görüşmeleri bekliyor. Yakın zamanda milli takımdan emekliliğini açıklayan Trippier, St. James Park'taki sözleşmesinin son yılında. Daha önce The Athletic'te yer alan habere göre Trippier ile Suudi Arabistan ekipleri de ilgileniyordu.